Buradan Wukong alıp şey yapabiliriz yani. Direkt nereye alırız.
Evet, deliye döneriz ya.
Banlarız sonra Wukong'u.
Kong alıyorum.
Go. Go for it.
Al u a a a. Ben yapamıyorum.
Bu şey değil mi? Ses 1-2.
Serin bayağı yapıyorlar. Yapsana.
Sonra yaparız.
I'm coming.
Yeah, wanna play. We can if they should
Can you tank? Can you tank? I'm gonna stay in the bush.
Yeah, we are coming, we are coming.
We need help, we need help, We need help, we need help.
You wanna fight? I have redemption.
Don't stay together like that. Don't stay together. Don't get the Yasuo ulted by 5 people.
Finish, finish.
Look karma, combo yap şuna.
Look karma, look karma after. Go karma, go karma. He's dead.
Nice, nice, nice.
Nice, nice. Karma.
I'm ulting, ulting. Yasuo, does Yasuo ult?
Ah.
Yasuo no flash, no flash, Yasuo no
Ulti kapat, ulti kapat, ulti kapat, geçemem.
I want Wallah, I want
Yeah, sure,
No, he will have flash. He will have flash.
No. He flashed after Nash, guys. Like after Nash. Nash is 2 minutes 30 seconds. So we have 1 minute for 30 seconds now.
Yeah, I mean, I just randomly
My English is very good, by the way.
Gel topu kesiyor. Ben botu koruyorum.
Fiora botta. En kötü ben de bota yardıma bakabilirim. Sorun yok.
Diana geldi. Engage bakar direkt.
Buraya bakmamız lazım. Beyler gel, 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 gir buraya, gir buraya ya.
Gel, gel, Bakalım, bakalım, bakalım. Yanaya bak, yanaya bak.
Ben botta.
Yanaya bak, yanaya bak, yanaya bak. Stop yok. Yana, Diana, Diana.
Diana'ya bak. Sen niye bastın?
Yanaya bakın, Diana'ya bakın.
For my perspective, for more good.
What we pick?
Warrior Corki.
Ten seç hadi holy.
Don't ask bot name guys. For sure Orianna.
Bunu şey için aldı, Yuumi Corki'ye girmesin diye aldı.
Oh my god.
I mean, I guess they could go like Maokai Senna and set up.
I'm looking for flank. I'm looking for flank. I'm gonna hex flash. I'm hex flashing.
Okay, go.
Do it, Orianna, Orianna, Orianna.
Ari, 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 Ari 1 HP. Ari 1. Just get out, just get out, get out,
Look at, look at, look at, look at, Grace, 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 Get out, get out, get out, guys, guys, guys.
Alright, try and get out, try and get out, try and get out.
Back, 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 back. Look Drake now, look Drake, look Drake, look Drake. We need to go together now. They can't do.
Yeah, work together, work together, work together, work together.
Let me make you flash.
Just let Sorak heal everyone and go together.
Bana heal bas, ben herkes.
Take the vision, take the vision.
Gelsinler flash.
Bak şuraya
bubble yok, bubble yok, bubble yok. Zoe'nin bubble yok, Zoe'nin bubble yok.
Bak şuraya, bak şuraya, bak şuraya, bak şuraya.
Baktım.
Aphelios, Aphelios, Aphelios.
Öldü, öldü.
Aphelios'u da kes. No flash. Tamam dön Drake'e.
Güzel flash
Ön, ön, ön.
Bana yardım lazım.
Tamam.
Bana ulti attı, bana ulti attı.
Tamam.
Koru, MF'i koru, MF'i koru, MF'i koru.
Koruduk, koruduk.
Drake'i
Drake'i almamız lazım şimdi.
Hard engage deneyecekler, iyi şu an.
Tamam, güzel, güzel. Bizim
Yumruk
Devam edebilir miyiz?
Abi canlara bak, canlara bak, canlara bak.
Bak bak geliyorum, geliyorum. Bana bakın, bana bakın, bana bakın.
Azir.
Bak Azir'e bak.
Bana bakın, bana bakın, ultime bakın.
Güzel ulti, öldüler.
Al şu set al ya.
Aphelios hız verdim bak.
Wukong no flash, Wukong no flash.
Flash atma ona sakın. Yok, 4 saniye.
Başladılar, öndekine vurabiliriz.
Smite'ım var bu arada. Şuradan girmeye çalışacağım. Birazcık tutsanız adamları. 900 vuruyor smite'ım. Dikkat edin.
Bana bak. İzliyorum.
Ben çalmaya çalışabilirim beyler.
Bekle bekle, çok girme
Deme full satmaya çalışalım ya.
Dikkat et, dikkat et. Ben pozisyonum kötü benim.
Benim ultim de gelecek birazdan. Beraber çalmayı deneyebiliriz Ragnar'la.
Okey kanka.
Adamları vurabiliriz.
Bunlar benim bana geliyor, bana geliyor.
Adamları Adamları vur.
Ulti bakabiliyor muyum Ege?
Öldüm ama J'im var.
Okay.
Okay, I can flank with the... I will engage, okay, with W flash.
Okay.
W flash.
I will. They are rushing, they are rushing, guys.
I ult.
I got it, I got it, I got it.
Nice, nice, nice.
Kill them, kill them, kill them,
I'm on kill, I'm on kill.
Kill them, kill them all.
Kill, kill.
Kill them all. Nice be! Nice!
Let's go.
Finish. Nice be! Go base, go base, go base.